Bize gelecek ya.
Bir de keskinleri var ha.
Hayır hayır hayır.
Attılar mı? Attılar mı?
Bir şey bir
Ben attım ben.
Ha. Sen alanda mı?
Bir şeye basacaklar şimdi.
Ya ben tepeye çıkıyorum şuradan.
Ben daha bir
Araçla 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 geliyorlar araçla.
Marked a location.
Eve girdiler.
Marked a location. Marked a location.
Ya ben buradan darlarsam buradan darlayacağım. Uzağım ben size gelemem.
Evdeler bir şey kesecekler.
Gösteriyorlar mı abi size?
Bana şu anda hiç gösteren yok.
Ha, geliyor
Araba geliyor geliyor geliyor.
İki kişilik araç geldi.
Abi hangarın arkasına doğru gidiyor.
Abi bak şu kayanın abi.
Yerde yatıyor. Ağacın önünde yerde.
Benim önümdeki hangarda.
Bir tane yedi abi hangar.
Önümde burada, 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 burada.
Marked a location.
Hangar içi iki kişi. Ben buradan bakıyorum. Keskinden.
Abi e, motorla oynayan olacak mı Sansar abi?
Bizi alırlar. Motor tehlikeli.
Abi yapacak bir şey yok. Çok sıkıntı yok. Dedim dedim. Gel gel. Oha.
Motor tehlikeli.
Buraya bize destek gelsenize.
Biri
Abi geleceğiz.
İkisi şu hangarda.
Marked a location.
Adamlar hangarda sıkıştı.
Ay siz de arkadan da alın. Biz buradan çıkartmayız.
Abi gelse Sansar abi.
Ben arka kapısını tuttum şu anda da.
Abi geliyor mu?
Soldan da sıkan.
Oğlum niye tek gidiyor?
Çok vurdum. Helal. Helalim var abi. Helalim var lan.
<laughs> Rica ederim.
Abi biri buradan geliyor.
Oğlum bizi koruyun, ben arabayı kaldırıyorum. Sıkın oradan, girmesinler buraya.
Arif hangarı bitirdiler ya.
Abi geliyor geliyor, hangarın içindesiniz değil mi?
Evet.
Evet evet evet.
Bak bu taraftan geliyor, yüz kırk yönünden.
Yat lan aşağı.
Bir tane vurdum, bir tane vurduydum ona.
Lale.
Ya çıkmasan iyi de motorla hiç ya.
Ne bileyim abi ya.
İyi ben geldim. Yok ikimizi alacaktı.
Kötü oldu ya. Bir kayıp vermemiz hiç iyi olmadı.
Ha, ya ben oradan duvar arkasından burayı kesiyorum zaten. Bu tarafa çıkarttırmazdık onlar. Siz arkadan geri verecektiniz iki kişi. Az önce yaptığınız gibi.
Ya ben daha girmeyecektim. Baktım Ramo daldı.
Ya ben Arif düşünce daldım abi. Bitirmesinler dedim ama ben daldım ama yine bitirdiler ya.
Ben yukarıda pustuydum.
Ya, Abi o, o şuradaki bitirdi işte son vurduğunuz. Sislerden ben adamı göremedim.
Musa var burada.
Ben drop attım, bir şey bekliyorum.
Ya dört yüz on altıyı bıraktım yanlışlıkla.
Oho, ilk oyundan kalmamıştır o.
Yo, onda iki yüz kırk dokuz var.
Onun lootuna baktınız mı son vurduğunuzun?
Baktık.
Bunlardan.
M yirmi dört vardı. yedi altmış iki attım buraya, ihtiyacı olan varsa.
Ben de iki yüz kırk tane var.
I got supplies.
yüz küsür tane.
Bana uzatılmış lazım abi ya. Var mıydı o lootlar uzatılmış?
Olması lazım ben.
Bir drop'a bakayım da geleyim.
Ulan var ya. Süper ötesi bir maçtı da yazık oldu.
Tam şu hangarın içindeki aksiyonu çek çek.
Çekiyor zaten şu an.
Roza'yı alıyor mu abi? Almayacaksan alacağım.
Almıyor mu? Çekiyor çekiyor İlkay abi.
Pompa isteyen var mı? Burada dikey var, uzatılmış yok. Yok.
Dikeyim var. Memo motora bin gel oradaki.
Arkada dört kişilik araba var diyor, onu alsaydınız keşke.
Görmedim vallahi ben onu.
Çadırlı varsa al gel gel.
Alan dışıydı ama.
Gerek yok ya, gel burada araç var, buradan buluruz bir şey.
Geliyorum geliyorum motorla geliyorum.
Hadi bir bin alalım da Arif'e armağan edelim. Erken kaybettik.
Ulan motora bak, durmak bilmiyor ya.
İlkay abi ne yapıyorsun? Gözünü seveyim.
Allah
Abi ne yaptınız?
İşim ben.
Tamam işte tam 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 videoluk şey şey çıktı.
<laughs> Kendi sakarlığımdan yaptım demiyor da. Tam videoda çıktı.
La oğlum lastiğini patlatayım dedim ya.
Ulan ne güzel lootumuz vardı ya.
Lastiğe M K.